Kalp kasının zayıflayarak kalbin kasılma gücünün azalması sonucu oluşan tabloya kalp yetmezliği adı verilir. Kalp kasının kasılma gücü azaldığında kalbin vücudun ihtiyacı olan kanı yeterince pompalamaması durumu ortaya çıkar. Bu durum ortaya çıktığında hastalarda nefes darlığı, çarpıntı, çabuk yorulma, bacaklarda şişme gibi şikayetler ortaya çıkar. Kalp yetmezliğinin sebepleri çeşitlidir. Birinci sıradaki en önemli etken, koroner kalp hastalığı dediğimiz kalbi besleyen damarların tıkanması sonucu oluşan miyokard infarktüsleri sonucu kalbin kasılma gücünün iyice zayıflamasıdır. İkinci sebep de nedeni belli olmayan bir şekilde dilate kardiyomiyopati dediğimiz bir hastalığın ortaya çıkmasıdır. Kullandığımız bazı ilaçlar, bazı mikroplar, çocukluk çağındaki doğumsal kalp hastalıklarının ileri formları bazen, bazen kalbin kasılma gücünü zayıflatarak kalp yetmezliği tablosuna neden olabilirler. Bir insanda kalp yetmezliği tablosu geliştiğinde geleneksel olarak bazı önlemler alınmakta ve bazı ilaçlar verilmektedir. Bu ilaçlar yetersiz geldiğinde daha ileri tedavi seçeneklerine ihtiyaç vardır. İleri kalp yetmezliğinde ilaç tedavisinin ve kalp pili tedavisinin yetersiz kaldığı durumlarda yapay kalp destek sistemleri ve kalp nakli devreye girer. Kalp nakli yapılamayacak kadar kötü durumda olan hastalar, kalp nakli beklerken kötüleşen hastalara yapay kalp destek sistemleri takılır. Yapay kalp destekleri mekanik ve elektriksel cihazlardır. Mekanik kısmı tamamen vücut içinde konuşlandırılır. Cerrahi bir işlemle bu mekanik kısım kalbin içine yerleştirilir. Elektriksel kısım ise kablolar vasıtasıyla vücut dışında bir çantada taşınır. Bu çantanın içinde kontrol ünitesi ve piller bulunur. Bu tedavi sayesinde hastaların ömrü uzar ve yaşam kalitesi artar. Bugün için dünyada en uzun süre bu cihazla yaşayan hasta on üç yıldır bu cihazla birlikte yaşamaktadır ve belki de daha da uzun yaşayacaktır. Çok ciddi şekilde yaşamı uzatan ve yaşam kalitesini arttıran bu cihaz dünya literatürde artık kendine klasik bir yer edinmiştir.